İyi akşamlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Malum sömestr tatiline girildi. Ben e, biraz bununla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum naçizane. Sevgili anne ve babalar, karneler artık geldi. Umarım herkesin karnesi iyi olsun ama kırık gelen e, küçük kardeşlerim de vardır mutlaka. Siz sevgili anne ve baba, babalardan çok rica ediyorum. Lütfen karnelerden dolayı çocuklarımızın kalbini kırmayalım, olur mu? Üstlerine çok fazla gitmeyelim. Her şeyin çözümü mümkün, her şey düzeltilebilir hayatta. Yeter ki kalpler kırılmasın. Ben bunu sizden çok rica edeceğim. İleride karne dönemleri denildiği zaman çocuklarınız yetişkin olduğunda aklına kalbi kırılmış bir çocuk e, gelmesin. Yani e, çocuklarınız bugünleri daha güzel hatırlasın. Tabii ki siz de anne baba olarak derslerinin iyi olmasını, her şeyin yolunda gitmesini istiyorsunuz ama belli ki yaşanan bazı sorunlar var. E, dersle ilgili bir sıkıntı söz konusu. Bunu açık iletişim kurarak lütfen çocuğunuzla konuşun. Ne problem varsa, ne sıkıntı varsa birlikte belirleyin. Bir çözüm yoluna gidilsin. Bunlar halledilebilir şeyler ama kalp kırılırsa bir daha e, eskisi gibi olması pek mümkün olmuyor. Ben sizden bunu rica ediyorum. Bir ikinci ve son ricam da şu olacak. Gelin bu on beş gün tatilini çok güzel değerlendirelim. Şu çocukları bir bilgisayarın başından kaldıralım, olur mu? Ellerinden tabletleri, telefonları bir alalım. E, mümkün mertebe bu tatili teknolojiden uzak geçirsinler. Bol bol kitap okumalarını da sağlayabilirsiniz. Bu onlar için çok faydalı. E, benim sizden ricam çocukları gezmek için lütfen A V M'lere, kapalı mekanlara, aile gezmelerine de tabii ki gideceksiniz ama mümkün mertebe doğayla baş başa kalabilecekleri, güzel vakit geçirebilecekleri, rahatlıkla koşup oynayabilecekleri yerlere götürmenizi rica ediyorum sizden. Kendi yaşıtlarıyla zaman geçirsinler mümkün mertebe. Oyuna doysunlar. Gelin böyle bir tatil olsun. Lütfen e, bir farkındalık yaratalım. Çocuklarımız gün içerisinde, okul dönemi de dahil buna maalesef, çok fazla teknoloji sayesinde uyaranla karşı karşıya kalıyorlar. Uyarana maruz kalıyorlar. Bu onların gelişimi için de çok tehlikeli. Ee, yani hiçbir şey yapamıyorsak eğer bir çocuğun e, yaşına göre de tabii ki değişir bu ama iki üç saat, dört saat gibi sürelerle gün içerisinde e, bu ekrana maruz kalması çok büyük bir tehlike. Ben bunu çok hoş karşılayamıyorum açıkçası. Sizden de çok rica ediyorum. Siz de çok haklısınız tabii ki. Şimdiki çocuklar elinden pat diye çekip alırsanız bu da olmayacaktır. Bunun yerine bir şeyler koyarak, e, ilk etapta zaman kısıtlamasına giderek bunu gerçekleştirmiş olmanız mümkün. Mesela gün içerisinde dört saat kullanıyorsa E, çocuğunuzu karşınıza alın, oturun, e, anlatın. Bakın, e, yasaklar koymak değil bizim amacımız. Yani şunu yapmanızı istemiyorum ben sizden kesinlikle. Bundan sonra cep telefonu kullanmayacaksın. Bundan sonra sosyal medyada girmeyeceksin, bilgisayarı da kullanmayacaksın. Hayır, yasaklamak değil. Yasaklarsanız eğer ters tepecektir bu, emin olun. Bakın, çocuklara bunun nedenleriyle birlikte anlattığınız zaman çocuklarınız inanın ki sizi anlayacaktır. Onlara ne tür zararları var, bu şekilde devam ederse başına neler gelebilir, ne tür tehlikelerle baş başa olduğunu lütfen çocuklarınızla açık bir iletişim diliyle anlatın. Bunları onunla konuşun. Sebepleriyle birlikte anlattığınız için size anlayış göstereceklerdir diye düşünüyorum. Gelin bu on beş gün tatilini fırsat bilelim. Çocuklarımız çok fazla doğada zaman geçirsin, olur mu? Yani bambaşka bir ikinci dönem onları bekliyor olacak. Ama lütfen çocuklarımız eve kapanıp okul dönemindeki gibi bilgisayarın başında saatlerce zaman geçirsin, otursun saatlerce televizyon izlesin. Bunu yapmayın lütfen sevgili anne ve babalar. Yani yapabiliyorsanız, hiçbir yere götürme imkanınız yoksa olabilir. Herkesin koşul, koşulları birbirinden farklı. Bunu da anlayışla karşılıyorum tabii ki. Lütfen e, ilgisini çekebilecek bir kitap alın. Kitap okusun. E, birlikte etkin e, zaman geçirmeye çalışın. E, yapılabilecek gerçekten bir şeyler var. E, ama lütfen teknolojinin e, nasıl diyeyim size, çok fazla onları esir almasına bu sömestr tatilinde başlayalım. İnşallah okul döneminde de şimdi başladığımız şeyleri devam ettirme imkanı bulabiliriz. E, bu bir başlangıç olsun en azından. Çocuklarımız çok fazla koşsun, oynasın, oyuna doysun. Ben bunu istiyorum sizlerden. E, bununla ilgili e, bir çekim yapmak istedim. Umarım bir farkındalık yaratmış olurum sizlerde. E, şimdilik benim söyleyebileceklerim e, bu şekilde. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen D M mesaj olarak, özelse D M mesajdan atabilirsiniz. Ya da bu videonun altına da soru şeklinde yazarsanız ben mutlaka cevaplayacağım. Şimdilik benim size söylemek istediğim şeyler bu kadar. Ee, umarım faydalı olmuştur bu video sizin için. Ee, ben size sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum sevgili çocuklar. Anne ve babalar lütfen söylediklerimi göz ardı etmeyin, olur mu? Bunlar hepsi sizin çocuğunuzun iyiliği için. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.